Arkadaşlar harika bir etkinlik videosuyla karşınızdayız. Bomboş siyah diye videoyu sakın geçmeyin. Bu bir rengarenk kat çiz çizdiğimiz an rengarenk rengarenk gökkuşağı gibi çizgiler çıkmış oluyor ve resimler yapalım.
Nasıl rengarenk ya? Yapalım mı resimler? Arkadaşlar simsiyah bir kağıt gördüğünüz gibi. Bunu rengarenk hale çevireceğiz. Yaptığımız resimler böyle rengarenk olacak Elif Sinem dediği gibi.
Anne hadi kaktüs yapalım ilk.
Yapacağımız şeyler aynen. Ee, farklı şeyler mi yapalım, aynı şeyler mi yaparım?
Farklı.
Yarışma yapalım. Benim çizdiğimi sen de çiz.
Hayır. Mesela ben mesela ben kendi bildiklerimi çizeyim, sen de kendi bildiklerini çiz.
Neden hayır?
Tamam mı? Sonra arkadaşlara gösterelim.
Kim kazanır?
Kim kazandı? E mi Z mi diyelim.
O zaman şöyle yapalım mı Elif? Ya mesela örnek veriyorum. Resimleri böyle kocaman kocaman çizme. Şöyle küçük küçük çizelim şöyle. Tamam mı?
Dokuz tane çizelim.
Çizelim. Bakalım. Kim kazanacak?
Arkadaşlar bugün harika bir videomuz var. Videomuz. Onu bu videodan sonra sakın izlemeyi unutmayın. İlk onu izleyip de bu sonra bu videoyu izleyenlere bir şey diyemeyim.
Hangi videomuz?
yirmi dört havuzu
O yarın anne.
yani nasıl diyeyim?
Yarın.
Tam yarın bu videoyu izleyin arkadaşlar. yirmi dört saat havuzda kalmayı çekiyoruz. Şişme havuz aldık.
Evet, şişme havuzun hazırlık ve Elif Sinem'e sürpriz videosu. Bir önceki videomuz muydu Elif?
Evet.
Bir önceki mi, bir sonraki mi olacak? Bir sonraki.
Bir an. Bir an.
Bir sonraki videomuz Elif Sinem'in bir önceki olsun ya. İzlemiş olsunlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir önceki videomuz, bundan üç saat önce yüklediğimiz videomuz. Ee, Elif Sinem'e havuz aldık. İçini sürprizlerle doldurduk. Şimdi bu etkinliğimizi yapalım. Bakalım bu simsiyah kağıt nasıl rengarenk oluyor.
Hadi ben kendi bir...
Elif, telefonumu tripoda takıp geliyorum anneciğim.
Tamam anne.
Evet arkadaşlar, telefonumuz hazır. Elif Sinem çizmeye başladı. Elif Sinem kaktüs çizeceğini söyledi. Ben de kaktüs çizmek istiyorum.
Hayır, aynı şeyleri o mesela ben kaktüs aynı olmayacak, evet.
Aynı olmayacak mı yani? Tam farklı şey. Bunun altı rengarenk mi?
Evet.
Göster arkadaşlara.
Bir dakika gözlerim.
Ya da dur, ben şöyle yapacağım. Rengarenkse öncelikle gök kuşağından başlayacağım. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Dur şöyle yaklaştırayım görüntüyü.
Anne ben daha şanslıyım çünkü büyük tarafı da var.
Bakın arkadaşlar, yaklaştırdım görüntüyü. Böyle kazıyoruz arkadaşlar. Böyle bir kazıma gibi bir kağıt. Sonra şuraya bir bulut daha çizelim.
Gerçekten rengarenk.
Anne ben
Dur bakalım.
böyle yaptım kaktüsümü.
Ha, boyamama bile gerek yok. Dur anneciğim şu çizimi göstereyim, seninkini de göstereceğim. Yamulttum biraz. Bakar mısınız arkadaşlar, rengarenk. Çok güzel değil mi? Elif kaktüsünü göster. <gasps> Ya ben de o yapacağım kaktüsten, ben de yapacağım.
Hayır, aynısı yok, aynısı yok.
Elif'in kaktüsü çok güzel oldu.
Aynısı yok, aynısı, aynı şeyde.
Ben de kirpi yapayım o zaman, onun da dikenleri var.
Ama bunu ben
Tamam ben çizdim. Ne yapayım, kaktüsü de sen çizecektin.
bir, bir tane joker hakkımız olsun. Aynı şeyleri bir tane çizebiliriz. Sen kaktüs çiz, ben de gökkuşağı çiz.
Ben o zaman şey çizeceğim. Kaktüs mü çizeyim?
Evet.
Çizebilir miyim?
Ama bir kez. Başka mesela ben e, araba yapmışım, ondan bir tane daha yapmak yok, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Sadece joker hakkımızı kullandık. Ben de kullandım. Bir, iki,
Şöyle toprağı mı olacak?
üç,
Çok komik bir kaktüs oldu bu ya.
dört, beş, altı.
Ay arkadaşlar bakar mısınız şuna? Elif gökkuşağını yaparken ben de şunun saksısını yapayım.
Anne nasıl? Arkadaşlar nasıl olmuş benim?
Çok güzel Elif'in gökkuşağı.
Şemsiye yapacağım.
Sonra tatlı bir... Ay puantiyeleri olsun bunun böyle şey saks, saksımızın. Bunu kazıyalım bakalım nasıl oluyor. Ay boyama gibi aynı. Kazınmaz. O kadar güzel ki arkadaşlar. Kazı kaz şu şey var ya, hmm, şans oyunları var ya, kazı kazan. Bildiğiniz kazı kazan gibi ama böyle kalem gibi bir çubukla.
Kazı kazan ne anne?
Bakın şöyle. Anneciğim sen yapmıştın ya, para yazıyordu böyle kaç lira kazandık diye. Hatırladın mı?
Hayır anne, şey internet olarak vardı ya bir tane de.
Öyle mi var? Ha şey var. Telefon uygulaması ya, operatör. Kazı kazan. Elif onu diyor. Ay dikenleri çok hoş olmadı mı?
Ben şemsiye yapacağım.
Elif. Çok güzel oldu kaktüs. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlış oldu. Şimdi ne yapıyorsun? Elif şemsiye yapıyor ya. Elif'in fikirleri harika. Ben de şey çizeceğim.
Ben böyle yapacağım.
Ay ben ne çizsem ya? Bir düşüneyim bakayım acaba ne çizsem arkadaşlar. Elif Sinem'inkilere bakar mısınız? Elif Sinem elini çek. Şemsiye çizdi. Ay ben ne çizeceğimi buldum. Vallahi buldum. Rengarenk olan bir şey çizeceğim. Elif bak.
Ne?
Ne söyle ya? Bırakıp.
Lollipop.
Bırakıp elim.
Ne?
Ben bir şey çizeceğim.
E bu sadece sarı kırmızı oldu. Nasıl oldu bu şimdi? Mavi de oldu şimdi. Şimdi böyle bir lollipop çizdim arkadaşlar. Şöyle kazıyım burayı da. Şu arkasıyla kazıyım. Daha iyi değil mi Elif? Oo, aynen. Kalın uygulayacağımız yerleri arkasıyla kazıyabiliriz. Benim lollipopum hazır. Hatta şöyle yapalım.
Benimki de bitti bile.
Arkasıyla devam.
Lollipop yapmadım ben.
Salyangoz yapmış. Göster arkadaşlara. Nasıl etkinlik arkadaşlar? Sevdiniz mi?
Ne çizeyim? Anne seninki birazcık vahşi olmuştur.
Çok batırıyor ortalığı arkadaşlar. Bakar mısınız? Simsiyah oldu her yer.
Ne çizeyim?
Lollipop çizdim. Elif Sinem de salyangoz çizdi.
Ayı çiz çizsem.
Bakın. Şimdi ben şey çizeceğim. Bir karikatür mü çizsem? Karikatür. Şimdi şuraya.
Karikatür mü? Ne çizeyim?
Sen kaleyi güzel çiziyorsun. Kale çizsene.
Tamam.
Ben de şey çizeyim buraya. Ne çizeyim arkadaşlar ya? Ne çizsem bana bir fikir verin. Elif ne çizeceğim? Ay buldum. Ay buldum.
Ne?
Dur arkadaşlar yakınlaştırayım, birlikte çizelim.
Ne söyle ne ya?
Dur ya.
Anne söyle. Pasta. Ben pasta çizeceğim.
Elif'e fikir vermiş olduk. Ama benimki pasta değil.
Şey.
Bakın ne çizdim. Ben buraya bir cupcake çizdim arkadaşlar.
Adını getiremedim işte o cupcake miydi ne?
Cupcake.
Cupcake'in.
Şöyle de rengarenk çizelim. Ya bu kağıt çok güzelmiş. Bildiğimiz kazı kazan arkadaşlar, çok güzel. Cupcake çizdim. Şimdi de Elif Sinem fikir bulmadan ben bulayım. Şimdi senin
Pasta çizeceğim ben. Donat hayır, donat hayır hayır. Ben pasta çizeceğim.
rengarenk bir donat çizeceğim. Hı. Böyle de şekerleri olsun. Değil mi Elif? Böyleydi seninki.
Hmm.
Şöyle gözleri olsun. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Kedi şeklinde olsun.
Nasıl oldu donatım? Kazı kazan olduğu için elime bakın. Kazı kazan şeklinde. Elif de kale çizdi. Şimdi pasta çiziyor. Ben de buraya...
Ha, kazı kazanı biliyorum.
Bildin değil mi? Kazıyoruz. Paralar çıkıyor ya.
Ha, biliyorum.
Şimdi ne çizelim? Hmm, ne çizsek? Ne çizsek?
Kedili pasta yaptım.
Kedili pasta yaptı Elif ya. Ben ne çizsem? Ay ben de bir dondurma çizeyim bari.
Ya of!
Evet bir dondurma ama bu sefer farklı.
Ben mısır çizeceğim. Mısır çalma benden, haberin olsun.
Aa çalma diyor bir de. Benim dondurmam çok farklı bu sefer.
Mısır çizeceğim. Ya da mısır değil.
Bak dondurmama.
Hmm. Ne çizeyim?
Ben twister çizdim böyle.
Twister mı?
Bak.
Gereksiz el yoruyorsun.
Niye?
Ya ben ne çizeyim?
Bak twister çizdim. Şimdi bunun sapını da kazıyalım tersiyle.
Anne. Anne ben de bundan çizebilir miyim?
Neyden çizebilirim?
Lollipop.
Lollipop çizme. Onun yerine salyangoz çizdin. Donat çiz.
Anne ben başka bir şey lollipop çizeyim mi?
Donatın güzel oluyor senin. Ay her yer simsiyah oldu arkadaşlar.
Anne ben şu lollipop'tan çizebilir miyim?
Tamam annem. Minnacık.
Yok, şurayı.
Ben buraya şimdi ne çizeceğim bak. Bakın arkadaşlar.
Kedili olsun.
Elif bak. Kurdeleye de benzedi. Şeker çizecektim ben oysa ki.
Kurdele mi? İyi fikir verdin.
Şöyle. Toka oldu. Bu toka olsun arkadaşlar. Ben toka çizmiş olayım. Elif Sinem tokaları gibi.
Anne.
Bunu tokaya çevirdik.
Şekerim nasıl olmuş?
Hmm.
Anne benimki senin şekerinden çok farklı.
Elif'e toka çizdik.
Anne benim şekerim kedili şeker.
Kedili şeker çizdi. Her şeyde kedili. Şimdi ne çizelim arkadaşlar? Ee, ben şöyle bir kalp çizeceğim. Bu kalp sizlere gelsin.
Ne çizeyim?
Bu kocaman kalp Elif'ten ve benden bunlar arkadaşlar. Konuşamadım.
Ne çizeyim?
Bakın böyle kalp çizdim. Şimdi ee, ne çizsek? Elif ne çizelim?
Ya bana niye soruyorsun ya? Ben bile bilmiyorum.
Ben ne çizdim? Gökkuşağı çizdim. Cupcake, toka, kaktüs, donat, kalpler, lollipop, dondurma. Bir de külahta dondurma mı çizsem?
Hayır, dondurma çizdin ya, bir daha dondurma çizemiyorsun.
Niyeymiş o?
İşte öyle biz.
Tamam o zaman ben e, şey çizeceğim.
Ne çizeyim?
Seninki bu şemsiye mi?
Evet.
Tamam ben de çizeceğim.
Ve hayır.
Niye çizmeyecekmiş?
Çizemezsin. Ben bu sette be...
Ay geçen arkadaşlar bu taş boyamada ben bir şey çizmiştim. Onu çok beğenmişlerdi.
Ne? Neydi? Bu ne? Ay paten.
Evet.
Of.
Bunu çok beğenmişlerdi. Zehra abla paten çok güzel oldu demişlerdi. Ben bir tane paten çiziyorum.
Ben şey çizeyim. Ne çizeyim ya ben? Bu sefer ben bebek çizeceğim. Anne onu alabilir miyim?
Dur anneciğim.
Bir dakikalığına değiştirek.
Paten çizdim.
Ver.
Ortalarını da çizeyim. Hı, tamamdır. Şimdi şey çizelim. Benim aklımda bir fikir vardı. Şimdi gitti. Paten deyince gitti. Sen ne çiziyorsun?
Bebek.
Bebek çiziyormuş ya. Ben buraya bir mikrofon çizeceğim. Ne alakaysa aklıma geldi bir anda. Elif, mikrofon iyi fikir mi?
Ya bu ne ya?
Şöyle tuşları olsun.
Anne bu ne ya?
Bakın arkadaşlar.
Anne bu ne olsun bu ne?
Dur. O da bir aynı kaktüse benzedi.
Bu benim.
Öyle bebek mi olur? Aa, arkadaşlar bakar mısınız Elif'in bebeğine? Çevir de göster arkadaşlara. Yaklaştır. Bakın arkadaşlar.
Neyse ben bunu kalp yapayım.
Bebeğe bakın. O nasıl bebek öyle?
Dur ben onu kalp yapacağım.
Korkunç bir bebek. Şimdi şuraya mikrofon çizdim. Arkadaşlar bu etkinlik kağıdı çok güzel ama dediğim gibi etrafı şöyle göstereyim. Çok batırıyor. Bakın. Mahvetti. Simsiyah ama süpürgemizle çektireceğiz burayı. Şu boşluk kaldı. Bu boşluğa da ne çizelim Elif? Elif'in de bayağı bir boşluğu var. Bize söyleyin ya kim kazandı? Elif de şimdi ay hiç meyve çizmedim, ben meyve çizeceğim.
Ben avokado çizeceğim. Sakın çizdiğim için.
Yok yok ben onu çizmeyeceğim. Arkadaşlar sizce ne çiziyor olabilirim? İki tane yan yana aynısından.
Ha şey ben biliyorum ama adını getiremedim.
Bir yaz meyvesi daha. İşte böyle bir kiraz çizdim. Bir tane de karpuz çizelim.
Ben avokado çizdim.
Bak karpuz çizdim Elif.
Ben, ben avokado çizeceğim.
Şu da çekirdekleri. Elif Sinem karpuzda çekirdeği hiç sevmiyor. Ben karpuzda çekirdek çizdim. Başka ne çizeyim Elif? Altını ben de.
Avokado çizdim. Anne avokadom nasıl olmuş?
Ay ne güzel kazıyor, bakar mısınız ya?
Yani kazı kazana doyamayanlar için harika bir etkinlik.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu bulamayanlar için kendi evinizde bunu yapabilirsiniz.
Nasıl yapacaklar?
Dikdörtgen kağıdı alın şimdi.
Evet, A dört kağıdı. Ha.
Tamam mı? Sonra pastel boyaları bütün renklerini böyle yapın.
Öğretmenin yaptırmıştı değil mi?
Sonra simsiyah yapın. Tam da böyle oluyor alamın.
Nasıl yani şimdi? En altı rengarenk boyayacaklar.
Hmm.
Onun üstüne pastel boyayla simsiyah boyayacaklar.
Evet.
Elleri simsiyah olacak. Her yere bulaşacak. Anneler buna kızacak. Arkadaşlar ya bütün kırtasiye mağaza, mağazalarında bu var ve fiyatı çok pahalı bir şey değil. Gerçekten uygun fiyatlı bir şey. Yani e, Kayseri'de olanlar Vizyon Kitabevi'nden aldık biz bunu. Meysu A V M Vizyon Kitabevi'nde bunu bulabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yapsak mı Elif? Ee, senin bu açılış var ya üç Eylül'de. Vizyon Kitabevi'nde hayran buluşması var ya. Bunlardan dağıtalım mı arkadaşlara? Dağıtalım. Bunlardan birer tane dağıtalım arkadaşlar. Evde çöp şişiniz veya kürdanınız olursa bu kalemler içinden bir tane çıkıyor. Ben bunu çoklu alıp tek tek dağıtacağım için içinden bir tane kalem çıkacak. Siz şey yapın. Bunu evde kürdanla yaparsınız veya ucu kırılmış bir kalemle veya uçlu kalemin içinde ucu olmadan da böyle kazıyabilirsiniz. Size kalmış o. Değil mi Elif? İyi fikir değil mi? Tamam ya, ben kesinlikle arkadaşlar üç Eylül Meysu A V M Vizyon Kitabevi'ndeki Elif Sinem'in açılışında Kayseri'de olanlara diyorum, evet.
Kayseri'de olanlar.
Kayseri'de olan ve Kayseri'ye gelmeyi düşünenler için şöyle çırptım ki her yeri de mahvettik. üç Eylül'de orada buluşalım arkadaşlar. Öğleden sonra olacak Allah'ın izniyle. Oraya gelin, hem bir buluşma olsun değil mi Elif? Hem de bunlardan dağıtalım.
Arkadaşlar on iki tane çıkıyor içinden.
Dağıtalım, birer tane dağıtalım arkadaşlar.
Nasıl olmuş?
Böyle bir sürü alalım, yüzlerce alalım.
Bu neydi?
O ne? Ne olduğunu bilmiyor. Altı nasıl çıkacak diye merakından yaptı öyle bir şey. Onu bir şeye benzetebilirsin ama hayal gücünle.
Avokado.
Aa, ben buraya göz çizeceğim nazara karşı. Hadi bak.
Avokado. Bu da göz olsun, bu da göz olsun. Göz olsun bu. Nazar gözü. Nazar gözü olsun bu. Nazar gözü.
Öyle mi olsun?
Evet.
Baksana kirpiklerini de yapayım şöyle. Becerebiliyor muyum sence?
Ben yaprak mı çizdim? En güzel çizdiğim de kale olmuş ama.
Aa, şöyle yaptım, bakar mısınız?
Anne ne çizeyim?
Kocaman bir göz bebeği çizelim.
Ya anne ben de seninkilerden aynısını çizeceğim. Başka hiçbir şey kalmadı ki.
Bunun göz bebeği siyah olacağı için etrafı renkli olacak. Şöyle birer tane daha kirpik yapalım. Elif de benim çizdiğimi çiziyor. Kopyacı.
Sen de çiz.
Çizdirmedin bana.
Ya!
Değil mi arkadaşlar? Elif Sinem bana çizdirmedi. Ay göz çok güzel oldu. Şu etrafını kazıyım mı?
Kazı. Bana niye söylüyorsun anneciğim?
Lensi bunun rengarenk olsun arkadaşlar. Bundan dağıtalım arkadaşlar.
Bakayım.
Eminim var ya bunun çok hoşlarına gidecek ya. Eğer böyle hoşunuza giderse dediğiniz gibi Elif'in çoklu paket alabilirsiniz oradan gelince.
Arkadaşlar şimdi biz şey aldık. Sürpriz yumurta dağıtıyorduk.
Evet.
Sonra anneleri yani şey diyorlar ya.
Alerjisi olan çocuklar var çikolataya, içindeki süte, glutene falan bilmem neyine.
Bir de anneleri diyor ya şey, bazıları da sakın birisi sana bir şey verirse sakın almayın diyor ya.
Abur cubur yedirmiyor anneleri bazılarına. Evet, yiyecek bir şey olunca biz de tembihliyoruz tabii ki, göze bakın. Şey e, diyoruz ya, dışarıdan biri yiyecek verdiğinde, şeker verdiğinde, oyuncak verdiğinde de aynı şekilde Elif. Yabancıdan hiçbir şey alınmaz. Biz yabancı değiliz çocuklar için ama sonra ben düşündüm, dedim ki çocuklara daha güzel bir şeyler dağıtalım.
Defter.
Defter aldık rengarenk. Çocuk her gördüğümüz, şimdi Elif Sinem'i izleyenler, yanımıza gelenler onlardan veriyoruz. Bundan da alacağım, bunlardan da verelim. Bu daha mantıklı geldi bana. Hem etkinlik yapmış olurlar hem hayal gücünü kullanmış olurlar. Ne dersin Elif? Elif mikrofon çizdi. Mikrofon çizdi. Kim kazandı arkadaşlar? Allah aşkına söyleyin.
Ya dur, benim daha çizeceklerim var.
Dur bir çizme. Sen sonra çizersin. Dur. Video çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar. Bunlar Elif Sinem'in çizdikleri. Şöyle göstereyim. Kaktüs, gökkuşağı, şemsiye, salyangoz. Benimkini elleme. Elleme benimkini. Kale. Bu ne Elif? Şeker, pasta, havuç gibi bir şey. Ne olduğu belli olmayan bir tane de mikrofon çizdi. Sen çizmeye devam et. Getir anneciğim. Şimdi arkadaşlar bu da gökkuşağı. Gökkuşağı sen de mi çiz? Kopyacı, cupcake, toka, kiraz, kaktüs. Kaktüste de ben ondan kopya çektim. Bir tane hakkım vardı. Donat, kalpler, lollipop şeker, dondurma, paten, mikrofon ve göz. Kim kazandı arkadaşlar? Bence Elif.
Ya.
Bence Elif Sinem kazandı. Bence kim kazandı biliyor musunuz?
<laughs>
Bu videoya beğeni atanlar kazandı. Şu elime bakın ya. Şu emeğin karşılığında bir beğeni atın lütfen. Buraları şimdi bir de temizleyeceğim ben. Eyvahlar olsun bana yani. Gerçekten acınacak durumdayım. Elif Sinem sürekli ortalığı batırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, vedalaşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı.
bak benden kopya çekiyor. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.